Merhabalar arkadaşlar. Bugün yetenekle alakalı bir bahisten mevzu açacağım. Şimdi yetenekle alakalı durum bizim için genelde şunu ifade ediyor. Çocuk doğar, çok yeteneklidir. Spor için de bu böyle. Sayısal veya işte herhangi bir sözel olarak da böyle ki onunla ilgili de bahsedeceğim. Genelde çok zeki adamları sayısala falan gönderirler. Halbuki yoruma dayalı ilimlerde daha ziyade olmaları lazım. Onu konuşacağız ikinci bölümde ama ilk bölüm yetenek nedir? Arkadaşlar esas yetenek zamanı doğru kullanabilmektir. İnsan yetenekli olmasıyla alakalı bir neticeye hiçbir zaman ulaşmamıştır. Hiçbir zaman. Ee, mesela benim oturduğum kendi muhitimden bahsedeyim. Burası Beykoz. Gerçekten çok yetenekli adamlar var. Özellikle Karadeniz'in adamları sportif performans olarak çok yetenekliler. Ama bir şey yapmadılar. Çoğu bir yere gelmedi. Nedeni ne? Yetenek çok iyi. Ve toplumun etkisinden de bahsedeceğim bu konuda. Şimdi çocukta yetenek çok iyi. Bunu herhangi bir diğer yeteneğe de vurabilirsiniz. Çok yetenekler. Yani fizyolojik olarak öyle donanımlı doğuyor ki kimisi var inanılmaz bir patlayıcı gücü var. Yani eğer ki çalışsa milli takım düzeyinde yüz metre koşucularında inanılmaz olur. Hani diğer patlayıcı güç gerektiren branşlar bir kenara. Fevkalade bir patlayıcı gücü var. Çalışmadı. Hiçbir zaman çalışmadı. Bizatihi tanıyorum. Veya inanılmaz futbol oynayan adamlar var. Yani üzerine koyması iktiza eden çok az durumları olan adamlar. Yani adam hazır kıta gelmiş. İnanılmaz bir şut gücü var. Baldır ve kas gücü inanılmaz gelmiş yani doğuştan vesaire. Bu adamların hiçbirinden iyi bir sporcu olmadı. E çok yeteneklilerdi, yetmedi mi? Niye olmadı? Ya işte kader, nasip. Ya iftira atmayı bırakın. Nasip ve kaderle alakalı durum nasibin ve kaderin kapısını zorladığında o kapı açılmazsa o zaman bilirsin. Hiç zorlamadılar ki. Hatta yine tanıyorum. Çok büyük kulüpler istemesine rağmen ya ben o kadar hayatımı ona atfedemem diyor adam. Yani esas yetenek zamanı doğru kullanabilmektir. Bunu üniversiteye girdiğimde Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi Fakültesi'nde e, orada gözlemledim. Çok vasat yetenekleri olan adamlar çok iyi yerlerdeydi. Çünkü zamanı doğru kullanıyorlardı. Çok yetenekli ama zamanı doğru kullanıp da özveriyle çalışmayanları sollamışlardı. İşte işin özü budur. İşin özü kişi her halükarda kendisiyle alakalı durumda, o yarışmayla alakalı durumda yeteneğinin üzerine bir şey koymasa yeteneğinin hiç olduğunun göstergesidir. Çünkü bir devamlılık arz etmezse insanlar çok yetenekli olana da bir e, tahammül göstermiyor. Gel gelelim derslerle alakalı. Derslerde de böyle çocuk işte e, iyi bir sayısalı var. Çoğu iyi sayısalcılar tanıdığım ya okulu bıraktılar ya da gerçekten e, o yeteneklerini parlatmak için e, fevkalade çalışan. Zaten öyle çalışanlar farklarını ortaya koyuyorlar. Ama yetenek eğer ki üzerine bir şey koymadığında olmayacaktır. Yine örnek vereyim liseden. Çok e, üç dört rakamları bir arada saniyesinde çarpabilen adamlardı. Ya altı bin yedi yüz altmış sekiz ile bin yedi yüz on altı nedir dediğinde nedir diyorsun, tak sana söylüyor herif. Ben yazamadım ona hesap makinesini o hızla. Adam okumadı. Yani o yeteneğini parlatmak için disipline olup bir usul ile, erkan ile çalışmayı kabul etmedi. İşte esas yetenek senin annenden veya babandan doğduğun yetenek değildir. Esas yetenek senin anandan babandan doğup da buraya geldiğin değildir. Esas yetenek sana verilenler bir paket halinde onları kullanabiliyor olmandır. Onları kullanabiliyor olacak zamanı, amacı, doğru kullanmak üzerine bir fikri olandır. O yüzden e, disipline olmadıktan sonra, ki disipline olmak demek istemiyorum. Çünkü sürekli tekrar edildiği için nazarlarda artık onun ne olduğuyla alakalı bir şey yok. O yüzden farklı anlatmaya çalıştığım için duraksıyorum. Düşünüyorum. Evet, daha farklı nasıl ifade edebilirim diye. Senin istediğin kadar yeteneğin olsun. O yeteneğini doğru düzlemde, erken kalkarak, doğru bir disiplinle çalışarak, devamlılık arz eden bir çalışma prensibiyle ilerleyerek yetenek haline getirirsin. Çoğu iyi sporcu, yine spordan örnek vereceğim, adları çıkmıştır ama hiçbir şey olmadan bizim toplum onu oldu kabul ettiği için bir şey olmamıştır. İşte bu bunu ifade eder. Yani yine söylüyorum, çocuğunuz çok yetenekli, işte dersleri çok iyi, sayısalı iyi, ezberi iyi, her neyse. Çocuk bir şey olmadan onu olmuş gibi davranırsanız, ya sen çok zekisin falan, bitti. Daha olmadan olmuş vibe'ı verirsiniz. O iş çocuğun nezdinde biter. O yüzden çocukların yeteneklerini değil, çabasını övün der. Ya sen çok zeki bir çocuksun. Tamam, zeka yetiyor demek ki. Ama sen çok çaba gösteren bir çocuksun. Bu hareketini takdir ediyorum. O zaman o çocuk diyecek ki çabamı takdir ediyorlar. O zaman ben çaba göstermeliyim. O yüzden çabanın ehemmiyeti ve önemi böyledir. Yoksa çok yetenekli. E, çok kendini avutan diyorsunuz. Ya ben şöyle yetenekliydim öyle. E, ne oldu abi? Ne yaptın ortaya? Hiçbir şey yapamadın çünkü devamlılığın yoktu. Çünkü esas yeteneğinden yoksundun. Esas yetenek Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği değildir. Esas yetenek sana verdiğiyle ne yaptığındır. Cenab-ı Hak doldurur seni. O donanımı verir, bu donanımı verir. Sen ne yaptın? Sen o donanımı inkişaf ettirecek disipline, duyarlılığa, donanıma sahip olabildin mi? Olamadın, o zaman yapacak bir şey yok. O zaman yapacak hiçbir şey yok. Kısacası bu durum bunu iktiza edecektir ve her halükarda kişinin bu noktadaki becerisini, kabiliyetini ortaya çıkarması bu konu olacaktır. Diğer yandan, diğer konu ise biz de genelde böyle işte doktor, işte sınav sisteminin kötülüğü aslında. Doktorluk gibi, mühendis gibi genelde bu alanlara en yüksek puan olan sayısalla gidilir. Yani sayısala çok değer verilir. Halbuki kişinin o yoruma dayalı dediğimiz işte tarih gibi, edebiyat gibi bunlar çok düşük puanlarla alınır. Bu bile çarpıktır. Bakın bu bile çarpıktır. Normalde tam tersi olmalı. Peki neden?
İki kere iki her zaman dörttür. Her daim dörttür. Bununla alakalı çok yüksek bir puanlamaya ve puantaja gerek yoktur. Ama edebi olarak, tarihsel olarak metin öylesine hissiyata açık ve öylesine hissiyata yüklenmeye kabildir ki kişi kendisini ne kadar bu konuda geliştirebilir veya acıya, zorluğa direnç gösterirse yazdığı yazılar, yorumladığı paragraflar çok daha farklı olacaktır. Yorumlanmaya açık yazdığı şeyler çok daha e, zihnin, kalbin, aklın üstünde olacaktır. Bu sayısalda mümkün değildir. Mesela bugün hmm, akademik okumalar niye kimse tarafından tercih edilmiyor? Ve de genelde akademik okuma yapan adamların tiplerine, simalarına bakın. Biraz fizyonomiyle ilgilenenler anlayacaktır. Veya biraz ferasetli olanlar, adamlarda bir soğukluk var. Çünkü anlamdan ziyade sadece sayısal düzlemle ilgileniyorlar. Anlam ve mana yok. Ve e, inanılmaz bir karamsarlık, yenilikle alakalı durumların esnekliğinin olmadığı, sadece öbüründen öbürüne intihal olduğu, yani intihal yapıldı. İntihal demek şu demek. Mesela ben bir tez yazıyorum. Tezi iki bin on dokuzda tez yazdım. Tezimden mesela işte genetikle ilgili olduğu için genetikle ilgili çalışma yapılmış ki ben yeni çalışma yapamıyorum. Onu da söyleyeyim size. Ben yeni bir çalışma yapacaksam yaptığım çalışma öncekilere dayandırılıyor olması lazım. Ortaya sıfırdan bir şey koymama da izin verilmiyor. Ve bir atıf yapmam lazım. Mesela Fetov Daska yazmış daha önceden bir tez. Onun tezinden alıyorum ki eski Sovyet Rusyası'nda yapmış. Bugünlerde onun yaptığı testler yasak. Yasak olan bir e, uygulamanın uygulandığı bir zamandaki örneği alıp yasak olduğu bir zamanda yasak olmadan bir tez ortaya çıkarıyorum ve yasal oluyor falan. Böyle saçmalıklar silsilesi. İşte kan tahlili yapmışlar falan. Alıyorum onu. Evet diyorum, bakın bu bu şekilde olmuş falan. Oradan onu alıyorum. Oradan bilmem ne Kılıç alıyorum. Yani Kılıç soy ismi. Kılıç bin dokuz yüz doksan beşte araştırma yapmış. İşte Mustafa Kılıç. Kılıç bin dokuz yüz doksan beş alıyorum. Hepsi birer e, örnektir diğer tezlerden vesaire ve soğuk bir dili vardır. Sana kendi dilinle yazmanı asla istemez. Ya bırak bari tezi adam kendi diliyle yazsın. Edebi olarak eser noktasında bir ortaya eser koyabilir. Belki bir okuruz, adam genetikle ilgili bir tez yazmıştır ama inanılmaz bir edebi metin kabiliyeti vardır. Onu da orada görürsün. Yok. Yani bugün Mehmet Akif'ten örnek veriyoruz. Mehmet Akif veterinerdi, baytardı. Yani tıp ilmiyle ilgileniyordu. O adama mesela adam akıllı bir tez yazdırılsaydı orada inanılmaz okunası bir tez yazmayacak mıydı? Emin olun yazacaktı. Fevkalade ortaya iş koyacaktı ve o iş daha da dallanıp budaklanırdı. İzin vermiyor. Bir makine dili, yapay zeka dili gibi bir dil var. Kısacası okulla alakalı, diplomayla alakalı bu diplomayı aşırı derecede yeterli görenlerin yetersizliğinden dem vuruyorum. Diplomayı yeterli görenler yetersizdirler. Sadece ama sadece Okulların ve bu e, bilim dininin, bakın bunu tekrar söylüyorum, okul bugün kilisenin yerini almıştır. Naturalizmdir esasında bugün bilimin perdesi ve naturalizm bilimin o perdelendiği noktada naturalist e, bir yapıyla aslında yaratıcıyı inkar için uğraşan bir dindir. Bilim adamlarını da bir din adamı olarak görür. E, ismini söylemese de olur. Bugün e, ritüellerle alakalı durumda da bu böyledir. Mesela bizler ritüeller yaparız. Aslında bir inanışın ritüelidir bunlar. Öyle değil mi? Mesela saygı duruşunu durup bir boru çalıyor. Bizde böyle bir şey var mı? Biz niye dua etmiyoruz? Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü o, o dine ait bir şey. O inanışa ait bir ritüel. Neyse, ayrı bir bahsin konusu. Okul kilisenin yerini almıştır. Ve okulun, yani eski o e, Engizisyon zamanındaki kilisenin nasıl ki sen burada e, dilediğini yapabilirsin diye rüştünü e, kabul etsin diye halkın bir cevaz verdiği, e, işte ruhsat verdiği bir adam var. Belki işte din adamıdır, papazdır, dekandır, rektördür. Dekan ve rektör Hristiyanlık hiyerarşisi içerisinde yer alan bir e, lafızdır. Bir kurumdur bu arada dekan ve rektör. Bu da kulaklara bir yerden küpe olsun. İşte sen burada işte papazlık vazifesini gör. Halk senin rüştünü kabul etsin çünkü biz sana cevaz veriyoruz. Uygulanabilir olan her şeyi sen uygulayacaksın falan. Bugün okulda aynısını yapıyor işte. Okulda aynısını yapıyor. Sen bir tek yapabilirsin. Bizim e, tek elimizden çıkan o belgeye sahipsen yeterlisin demektir. Kimse senin yeterliliğini sorgulamıyor. Hatta öyle sorgulamıyorlar ki yanlış teşhis veren doktor bile sorgulamıyor. Eğitmen sorgulamıyor. Ya bu çocuk yanlış yetişti. Sorgulanmıyor. Sorgulanamaz. Niye sorgulanamıyor? Ya atamıyorlar bile memurluktan arkadaşlar. Ben biliyorum burada bir müdür, lise öğrencisi, iki lise öğrencisiyle ilişkisi vardı müdür. Adamı atmadılar, sürdüler sadece. Ortaya çıkmasının nedeni de iki lise öğrencisinden birinin e, diğerini öğrenmesi dolayısıyla ortaya çıkıyor. Kıskanıyorlar da öyle çıkıyor ortaya. Atılmadı işte. Bütün bu kurumları da şey altında bırakmıyorum. Sadece bir örnek veriyorum. Yani aa, bütün hepsi öldü. Bu zulüm olur, olmaz. O, o adamın, o öğretmenin yapmış olduğu bir yanlıştır. Doğru. Ama yine de bir korunma yok mu? Aynı bir kilisenin kendi bünyesini koruması gibi. Evet, bugün okul kilisenin yaptığını yapmaktadır. Okulun altında, üstünde bulunanlar da ruhban taifesidir. Ee, ve halk da öğrencidir. Onları kendi naturalist zindanında yetiştirmeye çalıştılar. Çünkü onlar da naturalist zindanında yetişmişlerdir. Materyalist bir felsefeyle yetişmişlerdir. E, o yüzden bakmayın siz yani eğitimle alakalı e, bugün hükümete e, çok suçlayanlar, hükümet bu konuda beceriksizdir, doğru, zulmetmiştir. Ama beşer zulmeder, kader adalet eder. Bu Anadolu coğrafyasında beşerin bu zulmüyle alakalı, yani hükümetin eğitimdeki beceriksizliğiyle alakalı durum hayır olmuştur. Eğer eğitimde başarılı olsaydı bu hükümet, o zaman Naturalist ve ateist gençler daha ziyade yetişirdi. Okulun o naturalist zindanında yetişenler ve otomatikman ortaya çıkacak olan şey daha fazla naturalist, nefs emmaresine tabi olmuş, manadan uzaklaşmış bir nesil ortaya çıkardı. Ben o yüzden çok ümit varım. Yani şer gördüğümüzde büyük hayırlar vardır. Biz imparatorluk varisiyiz. Bu böyle sere serpe yetişiyormuş gibi gözüktüğümüz hengamda sere serpe yetişmediğimiz imparatorluk tohumu çatlayıp tekrar eski şaşamıza kavuştuğumuzda ortaya çıkacak. Kısacası eğitimle alakalı konuda ben mümkün mertebe liseyi açıktan okumalarını, üniversiteyi açıktan okumalarını, eğer çok yüksek bir okul kazanamıyorlarsa mutlaka o yirmi yaşına kadarki evrede cinselliklerinin tatmin olacağı ortamlar olan okul, bu kadar açık konuşuyorum. Cinselliklerinin, hazlarının tatmin olacağı okullarda, ezbere not almanın eğitim zannedildiği ortamlarda bulundukları o okullardan, okulda bulunmaktan ziyade bir <clears throat> çıraklık olabilir. Açıktan okuyup meslek olabilir, ticaret olabilir. Hemen bir şirket, şahıs şirketi kurabilirler. Sonra biraz işlerini büyütünce limitete geçebilirler. Çünkü o şirketi yönetmeyle ilgili durumlarda öylesine bilgiler edineceksiniz ki e, finansla ilgili bir öğretmenin size anlatamayacağı, e, işletmeci, işletme öğretmeninin veya işte işletme derslerine giren bir öğretmenin size anlatamayacağı işlerin tecrübelerine vakıf olacaksınız. İnanılmaz şeyler öğreneceksiniz. Ben bunu envai çeşit kitap okuyan biri olarak söylüyorum. E, Kapalı Çarşı'da bir esnafla tanışmıştık. Ben o zamanlar İran tıbbını okuyordum. İran tıbbında karabaş otunun e, ve aynı zamanda zeytin yaprağının faydaları ve karabaş otunun e, sigarayı bırakmayla ilgili durumlarından okumuştum. E, Kapalı Çarşı'daki bir esnaf bunu İran'da bir müşterim bana anlatmıştı demişti. Anlatabiliyor muyum? Yani esnaftı bu adam. Ama ve lakin toplumun içerisinde zaten öğrenme böyle gerçekleşir. Öğrenmenin bir metodu vardır. Okuyarak da öğrenirsin, toplumun içerisinde de yaptığın iş içerisinde de öğrenirsin. Lakin işte ben diploma alayım falan, okuldaki çocuklar okuldaki arkadaşlarının ve öğretmenlerinin nispetinde öğrenir. Yoksa derslerde not aldığınız şeylerin kaçını öğrendiğinizde hayatınızda uyguluyorsunuz? Hayır. Ee, şeyleri geçiyorum, böyle mühendislikle alakalı, çizimlerle alakalı durumlar. Onlar zaten öğrenmeye mahkum. Onları bir kenara bırakıyorum. Alelade üniversitelerde okumaktan bahsediyorum. Bu noktayı kişinin e, ıskalamaması için söylüyorum. Hiç acele etmeyecek. Açıktan okuyacak, okulu devam eder, meslek öğrenecek. Mutlaka bordo yakalılar, yani artık meslek erbapları, işte alçıpancılar, boyacılar, bir klima tesisatçısı, bir sıvı tesisatçı, inanın bana çoğu beyaz yakayı, çoğu genel müdürden daha ziyade para kazanıyorlar şu an. Çünkü insanlar bu tarz işlerden kaçıyorlar. Çünkü okul onları şımartıyor. Hazzın göbeğinde yetişiyorlar. yirmi yaşına kadar kadın erkek hazzın göbeğinde yetişiyor. Hazzın göbeğindesin sen. Yani kaçarı yok bu işin.
E ne yapıyor? Ben diyor şimdi bu yaştan sonra, haklı da yani, o yaştan sonra bu çocuk onu mu yapacak? E ama okumaman lazım en başta. Çünkü bu iş oraya gidiyor. Kısacası demek istediğim şey e, okullarla alakalı durumda e, bu yanlışlığın ezbere, e, eğer ki onların söylediği tarzda yaşamaya devam edersen bu yanlışlığın farkına varamıyorsun. Sınava gir, şu puanı al, sen sayısal devam et, bunu yap, şunu yap. Kendini fark eden kişi bu sistem içerisinde kendine bir yer bulur. Kendini fark edemeyen kişi bu sistem içerisinde ona bulunan yerde, ona bulunan konuma razı olur. O yüzden mutlaka insanın kendisini tanıması lazım. Ee, bu konunun yetenek ve akabinde yeteneğin fark edilmesi ve toplumun sen ne kadar yetenekli olursan ol sana çok yeteneklisin demesine kulak asmaması. Ve ne kadar yeteneksiz görürsen gör kendini, toplumun sana sen yeteneksizsin demesine kulak asmaması lazım. Bu ikisi çok önemli. Çünkü sen yeteneklisin diyenler senin sükût etmene, sen yeteneksizsin diyenler senin yeteneklerini inkişaf ettirmemene neden olacaktır. İkisini de dinlemeyeceksin. Yapacağın şey kendine bakacaksın. Kendinin bir üst versiyonunu görmeye çalışacaksın. Devamlılık sahibi yeteneksiz biri devamsızlıkla ilerleyen yetenekliye galip gelecektir ve diğeri diğerinden daha yeteneklidir. Ha bir de yetenekliysen aman yarabbi, inanılmaz işler ortaya çıkar. İnsanların ne dediğine bakmayacaksın ve mutlaka okulun yeterlilikle ilgili vermiş olduğu illüzyona kanmayacaksın. Asla okul senin için, e, diploma senin için, not almak senin için ne öğrenmektir ne yeterliliktir. Kişi bunu bilirse problem çekmez. Bunu bilmezse her yöne savrulur. Öyle ya, adres bilmeyene her yöne gönderirler. Görüşmek üzere arkadaşlar.